Buralara şey oldu yani. Çok şükür biz iyi zamanlar.
Dolphin vardı galiba.
Efendim?
Dolphin mi vardı?
Dolphin var. Dolphin falan çöktü.
Öncelikle e, Gebze Belediye Başkanımıza bu organizasyonda ev sahipliği yaptığı için çok teşekkür ediyoruz. Bundan önceki organizasyonlarımızda da bize çok destek oldu. Tekrar onlar için de teşekkür ediyoruz. Ve ekibimizin Eskişehir'den e, Gebze'ye ulaşmasını sağlayan Odunpazarı Belediye Başkanımız Sayın Avukat Kazım Kurt'a da ayrıca teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ve sizler katıldığınız için hepinize çok teşekkürler. Değerli üyelerimiz, değerli dostlarımız ve misafirlerimiz.
Değerli dernek başkanımıza bu gayretlerinden, çabalarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Tatar kimliğini yaşatmak için, kültürünü yaşatmak için canla başla siparhane gayret ediyorlar. Sizler de onlara destek olmak üzere buradasınız. Bu gayretlerin hep beraber devam etmesi, gerek biz yerel idareciler olarak, gerek siz gönüldaşlar olarak bu çabayı daima artırarak devam ettirmeliyiz.
Aslında soğuk bir kış günü ama burada e, Kırım Türkleri kardeşlerimizle birlikte olunca hepimizin içi, içi de ısınmış oldu. Az önce belediye başkanımız e, gerekenleri söyledi. Hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem hükümetimiz hem de yerel anlamda biz e, belediyeciler, belediyeciler e, her türlü e, yanınızda olduk, olmaya da devam edeceğiz. İnşallah birlik ve beraberlik içerisinde e, bu sıkıntıları da atlatacağız. Yarınlar e, inşallah bizim için e, daha iyi, daha aydınlık olacaktır. Çünkü Türkiye, Türkiye'den büyüktür diyorum.
Bir gün tüm savaşlar biter inşallah. Bunu çok bekliyoruz. Ama bu zor günlerde bize kim destek etti, her zaman tarihimizde kalacak. Ve o yüzden şu an daha bir kere tüm Türk devletine, tüm Türk milletine, derneklerimize, hepinize çok çok teşekkürler ediyoruz. Çok sağ olun.
Uralnıñ dağı, ne yüksek dağları. Uralnıñ dağı, Uralnıñ dağı, ne yüksek dağları.
Onda bunda şundadır, şunda onda ondadır. Var kimisi onda.